Hepinize hayırlı günler sevgili çocuklar. Yeni bir matematik dersimizin videosuyla tekrar birlikteyiz. Bu hafta sizlerle doğal sayıları sıralama konusunu göreceğiz. Normalde şunu diyebilirsiniz, hocam sayıları sıralamak kolaydır. Tabii ki sayıları sıralamak kolay, ancak sorulan sorularda sadece öyle 3 tane 4 tane size sayı verip bu sayıları büyükten küçüğe veya küçükten büyüğe sıralayın demeyecek. Size farklı şekillerde sorular soracak. Öyle her soruda çok kolay bir şekilde olmayacak. Sayıyı size vermeyecek. Karışık rakamlar verecek. Rakamlardan en büyük sayıyı oluşturma, en küçük sayıyı oluşturma, kaç tane sayı oluşturabilir gibi birçok çeşit soru var. Bu birçok çeşit soruyla karşılaşabileceğimiz için konuyu önce girelim. İlk başı basit ama ilerledikçe soruları çözüp etkinlikleri yaptıkça biraz daha göreceksiniz, ince ayrıntı düşünmemiz gerekiyor. Şimdi nedir doğal sayıları sıralama? Basamak sayısı fazla olan doğal sayı daha büyüktür. Şimdi basamakları gördük. Aşağıda bakın 1, 2, 3, 4 basamaklı, 5 basamaklı ve 6 basamaklı bir sayı var. Şimdi tabii ki basamak sayısı fazla olan, yani şu en alttaki 6 basamaklı 125.637 sayısı 5 basamaklı ve 4 basamaklı şu iki sayıdan büyük. En büyüğü bu 6 basamaklıdır. 6 basamaktan sonra daha büyük, yani büyük olan 25.000'dir ve en küçük olan sayı da 5634'tür. Çünkü basamak sayısı azdır. Yani 125.637 büyüktür. 25.637 büyüktür. 5634. Şimdi burada bir şey söylememiz gerekiyor. Büyüktür, küçüktür işaretleri var çocuklar. Büyüktür, küçüktür işaretleri nedir? Bakın şöyle iki işaret, açılmış iki açıya benziyor. Şimdi bu işaretlerin biri büyüktür, biri küçüktür. Büyüktür işareti bu. Sağa doğru gitmiş ok. Sola doğru giden ok şeklindeki kısımda küçüktür işareti. Peki nasıl karıştırmayacağız? Bu işaretlerin baş tarafına bir çizgi çekin. Bakın buna bir çizgi çektim. Buna bir çizgi çektim. Bakın bu B harfi oldu. Bu B harfi. Bu K harfi oldu. Yani büyüktürün B'si, küçüktürün K'si. Yapmanız gereken sadece çizginin şuradaki işaretin başına bir çizgi çekmek. Hemen bakalım, hatta burada bakın. Şunun başına bir çizgi çektiğimizde bu B harfine benzedi. B harfine, yani 125.637 büyüktür. 25.637 büyüktür.
5634. Sıralama bu şekilde. Peki basamak sayıları farklı olanlarda sıralama kolay. Basamak sayısı fazla olan büyüktür. Peki basamak sayıları aynı olan, bakın 3 tane 6 haneli sayı var burada. Burada 6 haneli sayılarda yapmamız gereken ne? En soldan itibaren sayının sol basamağı, yani hangi basamak en büyük burada? Mesela 444.444. Bu sayıların değerlerine bakarsak, basamak değerlerine. Bunun değeri 4. Mesela bu 4. İkinci 4 40. Üçüncü 4'ün değeri yüzler basamağı olduğu için 4 tane 100 400 eder. Dördüncü 4'ün buradaki binler basamağıdır. 4 tane 1000 4000 eder. Bu 10 binler basamağı 4 tane 10 bin 40 bin eder. Bu 100 binler basamağı 4 tane 100 bin 400 bin eder. Yani burada basamak değeri en büyük olan sayı soldaki 4'tür. O zaman biz sayıların büyüklüğü küçüklüğüne göre soldan başlayarak sıralayacağız. Nasıl yapalım? Hemen 3 sayının da sol tarafına bakıyoruz. 4, 4, 4. Eşit mi? Eşit. O zaman buradan ben büyüktür, küçüktür diyemem. Sonra devam ediyoruz. 100 binler basamağı olduğu için sonra devam ediyoruz 10 binler basamağına. 10 binler basamağına geldik. Bakın basamaklarda ne var? 10 binler basamağına 4 var. 0 var, 0 var. 4, 0, 0'dan hangisi büyük çocuklar? 4 büyüktür. O zaman bu sayı hemen şöyle işaretlediğimizde bu 100 binler basamağı eşittir. 10 binler basamağında 4 sıfırlardan daha büyük olduğu için o zaman bu sayı bir kere en büyüktür. Bunu en başa yazıyoruz. 444.444'ü başa yazdık. Başa yazdıktan sonra bu en büyük olduğu için bakın buraya büyüktür işareti koyduk. Bakın başına koyduğumda B harfi gibi oldu. Büyüktür işaretini koyduk. En büyük budur. Şimdi diğer iki sayıyı inceleyeceğiz. İki sayıyı incelerken şöyle temizleyelim. Şimdi elimizde iki sayı var. Hangisi büyüktür, hangisi en küçüktür diye bakacağız. İkinci hane, bunlara ne yapmıştık? İlk hanelerini kontrol ettik. 4 eşit. İkinci hanelerini kontrol ettik. 0. Yukarıdakini elemiştik. Bakın o büyük diye onu en başa yazdık. Burası elimizde. Bunu yazdık. Bunda sıkıntı yok. Alttaki iki sayıyı incelerken 10 binler basamağına bakıyorum. Bakın 0, 0. Bu da eşit. O zaman bir sağ tarafa, yani binler basamağına geldi sıra.
Bakıyorum binler basamağında eşitlik bozuldu. Yukarıdaki sayının binler basamağı 4, alttaki sayının binler basamağı 3. 4, 3'ten daha büyük olduğu için o zaman buradaki sayı alttaki sayıdan daha büyük. 404 bin, 403 binden daha büyük olduğu için en büyük zaten buydu. Büyüktür demiştik. 404.444 büyüktür. 403.444. Bakın sayıyı da incelediğimizde 404.000 403.000'den büyüktür. Sayıları sıralaması bu şekilde yapılıyor. Şimdi etkinliklerimize geçelim. Birinci etkinlik. Aşağıda verilen sayı çiftlerinden büyük olanı boyayınız. Hemen boyayalım. Bakın 5 haneli bir sayı. 1, 2, 3, 4, 5. 4 haneli bir sayı. Tabii ki burada hangi sayı? 84.123. 8600'den daha büyük. Bakın boyadı. 81.198, 284. 5 haneli olduğu için tabii ki bu sayı daha büyük. Bakın burada 5 haneli bir sayı var. Burada da 5 haneli bir sayı. O zaman hemen bakıyoruz. 10 binler basamağında 6 var. 10 binler basamağında 6 var. Eşit. Burada eşitlik bozulmadı. Geçiyorum binler basamağına. Binler basamağının birinde 3 var, birinde 0 var. 3 olan daha büyük olduğu için 63.000 ile başlayan sayı 60.000 sayısına göre daha büyüktür. Yani 63.125 büyüktür. 88.888, 888. 5 haneli, 6 haneli olduğu için 6 haneli sayı büyüktür. 681.239, 681.240. Bakıyoruz. 100 binler basamağı 6 haneli olduğu için 100 binler basamağı 6 6 eşit. 10 binler basamağı 8 8 eşit. Binler basamağında 1 var. Bunda da 1 var. Yine eşit. Yüzler basamağında 2 var. Bunda da 2 var. Ama onlar basamağına geldiği zaman bunda 3 var. Bunda bakın 4 var. 681.000. 681.000 eşit. 200, 200 ama bu 39, bu 40. O zaman 681.240 sayısı diğerine göre daha büyüktür. Hemen açtığımızda bu sayıyı bakın işaretledim mor renkte. 732.000, 732.000, 194, 190, 194. Yani şuralar eşitti. Buralar artık 732.000, 732.000 olduğu için 194. 190'dan büyük olduğu için Bu sayıyı hemen işaretliyoruz. Daha büyük. 21.315 5 haneli, 213.154 6 haneli. O zaman 213.154 daha büyüktür. Devam ediyorum. İkinci etkinliğime geçtim. Aşağıda verilen doğal sayıları büyükten küçüğe doğru sıralayın. Hemen baktığımızda bakın 312.133 sayısı, 13.133, 3133 sayısı. Bakın üstteki sayı 6 haneli, alttaki sayı 5 haneli, C şıkkı da 4 haneli. Tabii ki A büyüktür, B büyüktür, C şeklinde sıralayacağız. Şimdi alttaki örnekte 6 hane, 6 hane, 6 hane. Burada hepsi eşit. O zaman başlıyoruz. Bakın 100 binler basamağı 8, 8, 8 eşit. O zaman 10 binler basamağına geçiyoruz. Burada 4, 0 ve 2 var. Yani 840 bin diye okuyoruz. 800 bin, 820 bin. 100 binler basamağı eşitti. 10 binlerde 4, 10 binler basamağında 4 ne demek? 40 bin. 0 ne demek? Onun bir 10 bin basamağı yok. Değeri yok. 2 de 20 bin. 4 büyük olduğu için A şıkkı en büyüktür. 4'ten sonra 2 vardır. C şıkkı büyüktür ve en son B şıkkı. A büyüktür, C büyüktür, B şeklinde sıralaması gerekiyor. Yine A, B, C şıklarına 100 bin, 1000, 10 bin. 6 haneli bir sayı, 4 haneli bir sayı, 5 haneli. Zaten hane sayısı, basamak sayısı fazla olan sayı büyüktür. O zaman A büyüktür. Daha sonra A'dan sonra C büyüktür ve en son B. A büyüktür, C büyüktür, B şeklinde sıralanıyor. Devam ediyoruz etkinliğimize. Aşağıda verilen rakamların hepsini birer kez kullanarak yazılabilen en büyük ve en küçük doğal sayıları bulunuz demiş bize soruda. Bakın 4 basamaklı bir sayı. Rakamlar ne vermiş? 1, 2, 5, 7 vermiş. Bizden en büyük sayıyı oluşturmamızı istiyor. Arkadaşlar biz sayının büyüklüğü neye göre değişiyordu? Bir basamak sayısına göre değişiyordu. Bir de sayıları yazarken en baştaki basamak en büyük basamaktır. Yani mesela 4 tane bir sayıysa bunun hani ne oluyor 4 basamak? Birler, onlar, yüzler, binler basamağı olacağı için en büyük binler basamağı. En büyük sayıyı o zaman en başa en büyük sayıyı koymalıyım. Yani buradaki en büyük sayı nedir? 7'dir. Öncelikle 7'yi birinci sıraya koyarım. Hatta sayıyı yazalım şuraya. Mesela şuraya yazmayayım veya buraya yazalım. 7'yi başa koydum. 7000 en büyük sayı dediği için 7'den sonra daha büyük sayı hangisi? 5. 7500 daha sonra büyük olan 2, 7520 ve 1'i en sona yazıyorum. 7521. Bakın çıktı. En küçük sayıyı isterse o zaman en başa en küçük sayıyı yazmam gerekir. Yani 1'i 1000, Yine en küçük sayıyı devam edeceğim için yine sayı gittikçe küçük, yani rakamlar birden sonra 2'yi yazarım. Çünkü buraya 5'i yazsam 1500 olur. 1200 olmaz. 1200 sonra 5'i yazarım. Sonra 7'yi yazarım. 1257 olur. Devam ediyorum. 4, 0, 5, 6 sayısının en büyük sayıyı yazmam gerekiyor. En büyük sayıyı yazmak istiyorsam en başa en büyük rakam yazarım. 6'yı yazdım. 6000. Sonra 6'dan sonra en büyük 5'tir. 6500. 5'ten sonra en büyük 4'tür. 6540. 0'ı da en sona yazarım. 6540. En büyük sayının en başı büyüktür. Sonra gittikçe küçülür. En küçük sayıyı istiyor benden. Şimdi burada şuna dikkat ediyoruz. En küçük sayı ne demek? En başa en küçük sayı gelmeli. En küçük rakam gelmeli. Burada 4, 0, 5, 6'nın en küçük rakamı hangisi çocuklar? 0. Ancak 0'ı başa koyamayız. 0 başa gelip de bir sayı yazın. Yani 0, 4, 5, 6, 0, 456 diye bir şey yok. Ondan dolayı 0'ı başa koyamayacağım için 0'dan sonra en küçük sayı hangisi 4, 5, 6'da? 4. 4'ü yazıyorum. 0'ı başa yazamadığım için 4'ü yazıyorum. 4'ü yazdıktan sonra şimdi 0 yazabilir miyim? Yazarım. En küçük sayıyı istediği için önce 4'ü yazdım. 0 başa gelemeyeceği için 4'ü yazdıktan çünkü 4, 5, 6'nın içerisinde en küçük 4. 4'ten sonra 0 yazabilirim. Sonra yine 5 ve 6'yı yazarım. 4056 olur sayım. Bakın açtığımızda 6540 ile 4056. 5 basamaklı en büyük sayıyı istiyor. 1, 0, 4, 6, 8 rakamlarım var. En büyük sayı istediği için en büyük sayıdan başlıyorum. 8, 8'den sonra 6, 6'dan sonra 4, 4'ten sonra 1, 1'den sonra da 0. 86.410. Bu 5 tane rakamla yazılabilecek en büyük sayıdır. Peki en küçük sayıyı yazalım. En küçük sayıyı yazarken en başa en küçüğünü yazmam gerekiyor. Ama ne demiştik az önce? Sıfırı başa yazamayız. Sıfırı başa yazamadığımız için sıfırdan sonra en küçük sayı ne? 1. Öncelikle 1'i yazarım. 1'i yazdıktan sonra 4'ü yazmam. Çünkü neden? 0 vardı. 0'ı başa yazamadığım için ikinci sıraya 0 yazarım. Sonra 4 yazarım. 6 ve 8. Küçükten büyüğe doğru gitti. 10.468 bu rakamlarla yazılabilecek en küçük sayıdır. Devam ettiğimizde Evet, 7, 8, 1, 4, 9. En büyük sayıyı istiyor. 9'dan başlarım. 9, sonra daha küçük olan 8, 7, 4, 1. Yani 98.741 olur. En küçüğünü istiyor. En küçük sayıyı yazarken nereden başlıyorum? En küçük rakamdan başlıyorum. 1'den başlarım. 1'den sonra 4, 14.000 olur. Sonra 7, 8, 9. 14.789. 4, 9, 8, 7 rakamlarını vermiş. 4 basamaklı sayı istiyor benden. En büyüğünü yazdığımda 9'la başlarım. 9000 diye olur. 9, 8, 7, 4. Büyükten başlayıp küçüğe doğru giderim. En küçüğünü istediğinde küçükten başlayıp büyüğe giderim. Yani 4, 7, 8, 9 diye yazdığımda 4789 sayısını bulurum. 1, 0, 2, 5, 3, 4, 6 rakamlı bir sayı oluşturmak isteniyor ve en büyük. En büyüğü istiyorsa en başa en büyüğünü yazacağım. 5. 5'ten sonra 4, 4'ten sonra 3, 2, 1, 0 diye en büyükten başlayıp küçüğe gideceğiz. Küçüğü yazdığımda en küçük sayıyı istediğimde şu sütun en küçük sütun. En küçüğü yazacağım ama ne demiştim size? Sıfırı başa koyamıyoruz. Sıfırı başa koyamıyorsam eğer bunu bir kenarda tutuyorum. Sıfırdan sonra en küçük sayı hangisi? En küçük rakam 1. 1'i başa yazdım. 1'i başa yazdıktan sonra 1'den sonra 2'yi yazmıyorum hemen buraya. Bak çok dikkat edin burada. 2'yi yazmıyorum. Niye? Çünkü az önce ilk basamağa 0 yazamamıştım. Ama ikinci basamağa 0 yazabilirim. 1'den sonra 0 yazdım. Sonra yine 2, 3, 4, 5 diye gider. 2, 3, 4, 5. Yani 102.000, şuraya nokta koyalım. 345 olmuş olur sayım. 102.345. 1, 2, 9, 7, 3, 6. En büyük sayı. Hemen en büyük 9'dan başlıyorum. 9, 7, 6, 3, 2, 1. 976.321. Bakın 9, 7, 6, 3, 2, 1 diye sıraladım. En küçüğünü istiyor. En küçük sayıdan başlayacağım. 1'den başlayacağım. 1, 2, 3. Yani 123.000. Sonra 6, 7, 9, 679. 7, 0, 9, 1, 2, 6. En büyük sayı nedir? 9'dan başlayacağım saymaya. Açalım. 9'dan sonra 7 gelir. 7'den sonra 6 gelir. 6'dan sonra 2, 2'den sonra 1, 1'den sonra 0. 976.210. En küçüğü isterse bana sıfırdan başlayamadığım için önce 1'i koyarım. 1'i koyduktan sonra ikinci olarak 0'ı koyabilirim. 1, 0 diye yazılır. Sonra 2 gelir. Sonra 6, 7, 9 diye en küçükten büyüğe doğru sıralarım. Evet arkadaşlar, 29. sayfamızdaki kısmı bitirdik. Şimdi Bir sonraki sayfa 30. sayfaya geçtik. Buradan bir iki etkinlik ben sizlere yapacağım. Kalan kısmını ödev olarak sizlere vereceğiz. Dördüncü etkinliğe başlıyoruz. Aşağıda istenen doğal sayıları bulunuz. Demiş ki bize 4 basamaklı en büyük doğal sayı. Bir kere ne olacak çocuklar? Şöyle yaptığımda 4 basamak olacak. Yani 1, 2, 3, 4. 4 basamaklı bir sayı olacak. En büyük doğal sayı istiyor. En büyüğü istediği için en büyük doğal sayılar nereden başlar? 9'dan. O zaman buraya 9. En büyük dediği için 9999. 4 basamaklı en büyük doğal sayıdır. Bunu silip buraya açtığımızda bakın 9999. 4 basamaklı en küçük doğal sayı. Yine 4 basamak olacak. Bakın yine şöyle çizelim. Hatta şöyle yapayım. 1, 2, 3 ve 4. basamak olacak. Bunlar ne oluyor? 4 basamaklı en küçük sayıyı söylersek hemen kaleme geçelim. Normalde 4 basamaklı en küçük doğal sayı dediği için 1 ile başlar, 0 ile başlayamaz sayı. 1'den sonra ne koyarım çocuklar? 3 tane 0 koyarım. Yani 1000 sayısı 4 basamaklı en küçük sayıdır. Burayı açıp burayı silelim. Şimdi bakın burada bir yer var. Burayı da hatırlatıp size daha sonra ödevinizi söyleyeceğim. Yine bakın rakamları 4 basamaklı en büyük sayı istiyor. Ancak burada önemli bir kısım var. Şöyle şurayı dikdörtgen içerisine alalım. Rakamları farklı 4 basamaklı en büyük doğal sayı. Bak 4 basamaklı en büyük doğal sayı az önce burada ne yaptım ben? 9999. Ama burada rakamları farklı demediği için 4 tane 9 var mı? Var. O zaman 4 basamaklı en büyük doğal sayı 9999 ama rakamları farklı dediği için en başa 9'u yazıyorum. 9'u yazdıktan sonra bir daha 9 yazabilir miyim? Yazamam. Çünkü neden? Rakamları farklı olmasını istiyor. O zaman 9'dan sonra en büyük rakam hangisi? 8. 8'den sonra en büyük rakam 7. 7'den sonra en büyük rakam 6. Bakın yine 4 basamaklı sayı, en büyük sayı 9999'dur. Ama bu rakamları aynı. Ama rakamları farklı istiyorsa 9'u bir kere, 8'i bir kere, 7, her rakamı bir kere yazabilirim. Yani sayım 9876 olur.
Peki rakamları farklı 4 basamaklı en küçük sayı. Az önce 4 basamaklı en küçük doğal sayı neydi çocuklar? 1000. Ama burada 3 tane sıfır vardı. Benden ne istiyor? Rakamları farklı olmasını istiyor. Rakamları farklı olacağı için. Şimdi en küçük 4 basamaklı sayı bir kere 1 ile başlar. Bunda sıkıntı yok. Burası rahat buluruz burayı. Rahat bulabileceğimiz bir rakam. 1 ile başladı. Şöyle hatta 4 tane çizgi yapayım ki 4 haneli bir sayı olduğunu unutmayalım. Rakamları farklı için birden sonra hemen 2'yi getirirsek büyük bir hata yapmış oluruz. Neden? Biz başa hangi rakamı yazamıyorduk çocuklar? 0'ı yazamıyorduk. O zaman 0 yazamadığımız için başa 1'i yazdık. Başa 1'i yazdıysak 0'ı hala var elimizde. O zaman ikinci basamağa 0 yazarım ki en küçük rakamları farklı sayı elde edeyim. 1'i yazdım, 0 yazdım. Şu anda ne kaldı en küçük sayı? 2. O zaman buraya da 2 yazarım. 2'den sonra en küçük sayı ne kaldı? 3. Cevabım ne olur? 1023 olur. Hemen şuradan açtığımızda bakın 1023. Rakamları farklı dediğinde arkadaşlar çok dikkatli olun. Rakamları farklı da her rakam bir kere kullanılabilir. İkinciye kullanılamaz. Ve dediğim gibi en büyük hata küçük sayıyı yazarken ilk başa 1'i yazıp öğrenciler ikinci rakama hemen 2 yazıyor. Yani şöyle yapıyor. Hocam 1'i yazarım ilk sıraya. 4 basamaklı yapacağız ya. 1 yazarım. Birden sonra en küçük rakam 2'dir. 2'den sonra 3'tür. 3'ten sonra 4'tür. Hemen 1234 ile cevabı yapıştırırlar. Ancak 1'i yazdıktan sonra tamam 1'i yazmakta haklıyız. Ancak ikinciye 2 yazamayız. Niye? Çünkü 0'ı atlamıştım ben. İlk basamağa 0 yazamayız diye atladım. Ancak ikinci basamağa 0 yazarız. 0 yazdıktan sonra bu da 3 değil. Buraya da 2'yi yazarım. Bu da 4 değil. 3 olmuş olur. 1023 sayısını elde etmiş olurum. Devam ediyorum. 4 basamaklı en büyük çift doğal sayı. Şimdi 4 basamaklı en büyük sayı neydi çocuklar? 9999. Bakın rakamları farklı diyor mu? Demiyor. O zaman 9999 cebimde dursun. 9900 şuraya yazalım hatta. 9999. En büyük sayıdır. 4 basamaklı en büyük sayıdır. Ancak benden çift olmasını istiyor. Çift sayı neydi? En sonun birler basamağında 0, 2, 4, 6, 8 olacaktı. Ama burada 9 var. Bu tek sayıdır. O zaman 9999 sayısı en büyük tek sayıdır.
9998 sayısı sonunu 8 yaparsam bakın en büyük sayı oldu 4 basamaklı ve sonunu 8 yaptım. En büyük çift doğal sayı oldu. 4 basamaklı en küçük tek doğal sayı. Bakın rakamları farklı demiyor. Hemen yazıyorum şimdi. Normalde 4 basamaklı en küçük sayı neydi? 4 basamaklı en küçük sayı 1000'di. Rakamları farklı demediği için. En küçük sayı 1000. Benden tek doğal sayı istiyor en küçük. 1000 sayısı tek mi? Değil. Niye? Sonunda 0 var. O zaman bu sayıyı tek sayıya çevirirsem ne olur? 0, sondaki 0'ı 1 yaparım. 1001 olur. 5 basamaklı en büyük doğal sayı. Bu sefer 5 basamaklı olacağı için rakamları farklı diyor mu? Demiyorum. 5 basamaklı en büyük sayı nedir? 99.999. 5 basamaklı en küçük doğal sayı nedir? Başına 1'i koyarım. Sonra sıfırları yapıştırırım. 0, 0, 0 yani 10.000'dir. Peki şu etkinlikleri de yapıp bitiriyorum. Rakamları farklı, 5 basamaklı en büyük doğal sayı. Bakın 5 basamaklı en büyük istemiş. Neydi 5 basamaklı en büyük? Şu yukarıdan da sadece kopya olsun. 99.999'du. 5 basamaklı en büyük sayı. Ama rakamları farklı diyor. Ama burada hepsi 9. O zaman bunu ne yapacağım? Başa 9 yazıp sonra 8, 7, 6, 5 diye küçülteceğim. En büyük rakamları farklı en büyük 5 basamaklı doğal sayı. Rakamları farklı 5 basamaklı en küçük doğal sayı. En küçük doğal sayı neydi çocuklar? 10.000'di. Ama 4 tane sıfır aynı. Rakamları farklı diyor. O zaman bir 1'i yazarım. En başa 1'i yazarım. Çünkü en küçük. Birden sonra hemen 2'yi yazmayın dedim. Ne dedim? 0 yazın. Birden sonra 0 yazarım en küçük olması için. Rakamları farklı dediği için 1 ve 0 gitti. Sırada ne var? 2 var. Sonra sırada ne var? 3 var. Sonra sırada ne var? 4 var. 10.234. 5 basamaklı en büyük çift doğal sayı. 5 basamaklı en büyük sayı neydi? 99.999. Bakın rakamları farklı dememiş. O zaman bunu alabilirim. Kullanabilirim 99.000'e. En büyük çift doğal sayı. 99.999 5 basamaklı en büyük sayıdır. Ama çift değildir. Sonu tektir. O zaman ben bu 9'u 8 yaparsam, yani 99.998 yaparsam 5 basamaklı en büyük çift sayıyı elde ederim.
5 basamaklı en küçük tek doğal sayı. Bakın 5 basamak rakamları farklı demiyor. 5 basamaklı en küçük sayı nedir? 10.000. Ama 10.000'in sonunda 0 var. Benden tek istiyor. O zaman 10.000'in sonundaki 0'ı 1 yaparım. 10.001 olur. 6 basamaklı en büyük doğal sayı. Nedir? Rakamları farklı demiyor. 6 basamaklı en büyük doğal sayı çocuklar 999.999'dur. Rakamları farklı deseydi bunu yazamazdım. 6 basamaklı en küçük doğal sayı başına 1 yazarım. Sonra 0 0. Yani 6 basamaklı en küçük sayı 100.000 olur. Rakamları farklı demiyor yine. Daha sonrasında rakamları farklı. Bak işte burası önemli kısım. 6 basamaklı en büyük doğal sayı. En büyük doğal sayı neydi 6 basamaklı? 999.999. Ama rakamları farklı değildi. O zaman rakamlar aynı olmayacaksa en başa 9 yazıp ne yapacağım? 9, 8, 7, 6, 5, 4'ü sıralayıp 987.654 olacaktır. Evet çocuklar. Ben burada şimdi 30. sayfanın sol tarafında ben yapmış olduğum etkinlikleri, 30. sayfanın sağ tarafı şöyle hemen yapalım. 30. sayfanın sağ tarafı ve 31. sayfadaki test ve devam olan 32. sayfadaki 14 soruluk test var. Bu testleri yapmanızı istiyorum. Tekrarlıyorum. 30. sayfanın sağ tarafı etkinlik var ve 31-32. sayfalardaki 14 soruluk test ödeviniz. Ödevlerinizi güzelce yapın, vakit ayırın ve yaptığınız ödevleri bana gönderin ve ben de kontrol edip sizlere doğru mu yapmışsınız, yanlış mı yapmışsınız diye geri dönüş sağlayabileyim. Hepinize hayırlı günler diliyorum çocuklar. Kendinize çok iyi bakın.